Ervan, kafein ve peptitlerle saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olur. Daha dolgun ve güçlü saçlar. Schwarzkopf Plus, her sen için.
Doritos'a doyamayanlar dikkat! Bu kampanya bir başka. Her Doritos X Large alana elli gramlık paketlerden biri anında hediye.
Lan bu.
Hadi Doritos
Bunu yeni yükledim. Bu mod geldi zaten. Allah. Çık çık. Kaç oyun. Neredeydi lan şu oyun?
İkisini de dene. Rafta kim kalsın nokta com'a gir, favorini destekle. Güne harika bir başlangıca ne dersin? Palmolive Aroma Sensations'ın parfümlü kokusuyla vücudunu ve ruhunu şımart.
Şu lüks villama da gireyim.
Şimdi yüzde yirmi yedi daha fazla parfümle modunu yükselt. Yeni Palmolive Aroma Sensations.
Hadi dost, seni beklemek zorunda değilim be. Lambaları da yapmışlar. Bana neyse tahta vermişlerdi.
Sevgili günlük. Bugün babam bana bisiklete binmeyi öğretti. Babamdan çok şey öğreniyorum. Ama bir şeyi anlamıyorum.
Arden çayını içmemişsin.
Kendisi sürekli güçlü ve kararlı olmamı söylüyor.
Babaanne ya.
Arden kursan kalk, ben burayı bir
Kim
Söylüyor ama kendisi maalesef kararlı olamıyor.
toparlayayım. Annen gelmeden. Bak bak bunu.
Annemin gelmesi uzun sürer
Bana sen sakın sigara içme
Ha
zaten.
diyor ama kendisi habire içiyor.
şuraya gel. Şuraya gel uzan. Uzan.
Buz gibi havada babamın balkonda titreyerek sigara içtiğini görünce çok üzülüyorum.
Hı. Uzan şöyle.
Keşke bana söylediği gibi kendisi de kararlı olsa. Bir şu sigarayı bıraksa.
Ailenizle yaşayacağınız onca güzellik varken sevdiklerinizi kendinizden, kendinizi hayatın güzelliklerinden mahrum bırakmayın. Sağlıklı bir aile ve sağlıklı bir gelecek için Dumansız Türkiye.
Ah. Bunun sonunu yapmayı unutmuşlar ya. Yine mi yaptıracağım ya?
Bambaşka bir ferahlık dünyasına hoş geldin.
Böyle kaç gün geçecek.
Günoş Ekstra, sen hareket ettikçe Günoş ferahlığını tazeler.
Ben kendim yapmak zorundayım ya. Dur adamı arayayım telefonumu alıp.
Çiçeğinin kalıcı ferahlığı haftalarca giysilerinde. Hoş Geldin Yuvaş Ekstra Lotus.
Güçlü performans için Kenan Yıldız'ın tercihi dünyanın bir numaralı erkek şampuanı Clear Men.
Abi ya bunu doğru düzgün yapamamışsınız ki.
Kepeğe karşı yüzde yüz koruma, enerji veren yağ, sıfır yağlanma.
Ne? Kendin mi yapmadın sen? Üst katta bir tane odun, odunların yanında mı vardı?
Clear Men'le Kenan Bey
Üst kat yok ki.
Ses getiren Magnum Hazzı'nın bu yılki hediyesi iki Porsche Taycan.
He, sen bulacaksın diyor.
Çubuklardaki şifreyi magnum nokta com nokta tr veya I D'lerle kazan uygulamasından göndererek çekilişe katıl.
Çantaya da baktım zaten.
İki Porsche Taycan'dan biri senin olsun. Magnum, haz peşindeysen. Ses getiren hazzın hediyeleri bitmez. Magnum çubuklarındaki şifreyle çekilişe katıl.
Da.
Seçili markalarda geçerli. Her biri üç yüz bin lira değerinde otuz Magnum karttan birini kazan. Magnum.
Gurme lezzet, Lay's Parmesan ve sosla.
Bunları kırayım.
Bu hafta kim kalsın nokta com'a gir, favorini destekle.
Zaten altını yapmamışlar ya.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Torku tost peyniri iki yüz yetmiş dokuz lira, Bingo altmışlı bulaşık makinesi kapsülü iki yüz kırk dokuz lira.
Televizyon çalışıyor zaten arkamda.
Lay's çevirme tadında bir esnaf lezzeti adeta. Bu hafta kim kalsın nokta com'a gir, favorini destekle.
Ben bu dünyanın en zengin adamıyım. Adamların yaptığı bir işe bak ya.
Türkiye'nin her yöresinde
McDonald's'tan Jalapeno ve Cheese Festivali. Jalapeno Double Cheeseburger menü veya Jalapeno Double McChicken Deluxe menü iki yüz elli liradan başlayan fiyatlarla McDonald's'ta.
Doritos'a doyamayanlar dikkat! Bu kampanya bir başka. Her Doritos X-Large alana elli gramlık paketlerden biri anında hediye. Hadi Doritos almaya bakkallara.
Beyazlar için bir şey almadık. Beyazlarınız için tek ihtiyacınız Ace.
Of ya, tam ortaya yapmayı unuttum.
Ayşe teyze. Tişörtünüz için de Ace yeni formülüyle beyazlarınızı korur, çamaşırlarınızın daha dayanıklı kalmasına yardımcı olur. Ay, bir şey mi atıştırsam? Gönül rahatlığıyla yiyebileceğim. Bir de lezzetli olsa.
Ne atıştırsam diye düşünme. Atıştırmalığın seni düşünsün. İyiliği yulaftan, lezzeti bol malzemeden.
Elli palet yulaf var, seni düşünen var.
Kim böyle bir?
Ev sahibi olmak istemez ki.
Katılım Evimin Krediden iyi finansmanını duymadınız herhalde.
beş milyonluk evin geri ödemesi beş milyon üç yüz elli bin T L.
Beş ay para biriktirdik, beşinci ayda evimiz oldu.
Siz de katılım evime gidin. Krediden iyi finansmanla hayallerinize kavuşun.
Katılım evim.
Krediden iyisi.
Mete Gazoz.
Yani bu hamurları hep dökülsün mü? Şöyle Var ya.
Lezzetleri
Evet.
Şampiyon
Of ya of. Bir şarkıyı çalmaya, çağırmaya seviniyorum yani. O ne lan? Orada bir tane ev var. Ya nedir şimdi? O evin fotoğrafı çok benziyor zaten. Ah, benim benim malzemelerim vardı şuralarda.
Fark et, fark et, hep ileri git. İlaç hazırlayayım sana.
Tamam, geliyorum.
Vardır kafa çabuk arıyorum. Peki biz kendimizi nereye gideceğiz? Nasıl uyaracağız?
Havuzumda yüzersin çok iyi olur. Oh. Bir sopa yiyeceğim. Ellerim nereye gidip. Valla.
Merhaba anne, nasılsın?
Çok güzeldi ya.
Sen çok Ne bu lord artık tanıyamadım ben seni.
Kılık kılık kılık.
Ben çalışmaya başladım anne. Biliyorsun iş hayatının bazı kuralları var.
İyi de.
Orası var. Sen çalışmayı karşıladın ya oğlum. Hatta ben pensini istedim onun her yerde.
O eskiden de anne. Şimdi çok şükür dolgun bir maaşım, iyi bir kariyerim ve yükselme hırsım var.
Dış kapıyı lazım.
Neyse yavrum. Sen paraya önem vermezdin. Hatta onu da karşıladın, parayı da karşıladın sen.
Parasız hiçbir şeyim olmadığına karar verdim anne.
Havuzda ben banyo yaparım zaten.
Artık tek hedefim zengin olmak. Ya aslında zengin oldum ama neden daha çok param olmasın ki anne?
Olsun, olsun yavrum. Allah daha çok versin. Az para gözünü seveyim. Kazan kazan yavrum.
Kazanacağım. Bu konuda kendime hedef koydum.
Aa.
Adımı Türkiye'nin en zenginleri arasına yazdıracağım. O konuda her şeyi göze alabilirim anne, her şeyi.
Ne alacaksın uğraş o zaman? Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Ya
Oh, bu eve daha yapılacak çok şey var. Şu kapıyı da kapatayım.
Ya çocuğum ya günah. Öyle şey mi olur hiç? İnsanın ekmeğine oynanır ama. E demek ki çalışsan ne olur Mustafa?
Aha! Şurada bir şey unutmuşlar.
Ama hırs yaptım anne.
Ben hemen yapayım bari ya.
Yükselmek istiyorum.
Beri bak bakayım. Karı karıştırmışsın mı saçtım? Sen nerede çalışıp durun? Nerede işledin sen?
Orasını karıştırmayalım.
Ben görünmez verdirem yapalım bile ya.
Mustafa Ali.